Hepinize merhaba. Feet Up Comfort serisine bir yenisi daha eklendi. Zencefil yağı ve mandalina özlü bu seri ayaklarınıza pürüzsüz bir şekilde bakım yapıyor. Peki bunu nasıl yapıyor? İlk ürünümüz pedikür suyu. Bu suyu ılık suyun içerisine şöyle bir kapak olacak şekilde dökeceksiniz. Arkasından ayaklarınızı on dakika kadar bu suyun içerisine bekleteceksiniz. Ayak deriniz muhteşem bir şekilde yumuşayacak. Hemen akabinde bu törpüyle birlikte ayaklarınızdaki pürüzlü derileri yok edeceksiniz ve ardından bu ayak kremiyle birlikte bol şekilde ayaklarınızı nemlendireceksiniz. Bu sayede ayaklarınıza muhteşem bir bakım yapacaksınız ve pedikürlü ayaklara sahip olmuş olacaksınız. Siz de hiç vakit kaybetmeden bu muhteşem ürünleri mutlaka deneyin ve ayaklarınızı şımartın.